Sana soruyorum Yağmur. Ağlayan gözler neden sana benziyor? Kanayan yürekler neden senin çakan şimşeklerin gibi? Dinmiyor Yağmur, sana soruyorum. Cevabın yok mu? Toprağa derman veren sen değil misin? Ağaçları suyunla yeşerten sen değil misin? Neden benim yüreğime derman, gözlerime derman olmuyorsun? Neden benim gözlerim sana benziyor? Neden sürekli yağıyor, akıyor? Neden yüreğimdeki acı dinmiyor, çaktırdığın şimşekler gibi? Sana bir şey diyeyim mi Yağmur? Asıl iş bulutta ama sana şiir yazdılar. Tıpkı insanların değmeyecek insanları sevdiği gibi. Asıl marifet bulutta ama sana şiir yazıyorlar. Kıymet bilenlere değil, kıymet bilmeyenlere değer verdiğimiz için böyle ağlıyoruz. O yüzden yüreğimizdeki acı dinmiyor. Ya yağmur ya, bu gece son defa yağıyormuş gibi yağ. Belki temizlersin dünyanın kirini, insanların günahlarını belki silersin. Ya yağmur ya, çaktır şimşeklerini, gökü gürlet. Öyle bir yağ ki bir daha ömür boyu yağmayacak gibi yağ. Sana soruyorum Yağmur, şimdi cevap ver bana. Neden benim akan gözlerim sana benziyor? Neden içimde yanan kuş gibi çırpınan yüreğim neden sana benziyor? Söyle Yağmur, söyle.